Selam. Evet, kapak poşetlerden de anlayacağınız gibi o bahsettiğim Temu alışveriş videosu bu da. Temu'dan yaptığım son alışverişler bunlar olmuş oldu. Ne zaman bu sistem düzelir onu bilmiyoruz ama görünen o ki 6 Şubat'a kadar son tarih o gözüküyor. Şimdi bunun içinde genelde küçük sticker, ıvır zıvır hep bu tarz şeyler var. Büyük olarak aldığım, içinden çıkan tek şey şu binder'dı. Fotokartlarımın sayısı albümler doğrultusunda birazcık arttığı için bir binder'a daha ihtiyacım oldu. Ben de bu makaronların mavisinden aldım. Böyle açık tatlı bir mavi tonu var. Şurası böyle geldi. Bu bir tık üzücü. Oraya bir çözüm bulurum. Bu şöyle. Şurasında cepleri var. Buraları süslüyorlar falan. Hoşuma gidiyor. Ben de onu yapacağım. Çünkü biraz sonra ben diğer binder'ımı göstereyim. Onda süslenecek gibi değil o binder. Sonrasında da içinde de böyle sayfaları da gelmişti. Ama şurada işte pen loop falan öyle şeyler de var. Bunu başka amaçlarla da kullanabilirsiniz. Ben de ilerleyen zamanda başka amaçlarla kullanabilirim. Ama şu anlık fotokartlarım için olacak bu. Şimdi benim önceki de bunu da Temu'dan almıştım. Bu zaten kendinden süslü gibi bir şey. O yüzden bunun buraları da böyle. Böyle şey. O yüzden süslenmiyor yani. İç sayfalardan süslenirse süslenir. Bunun turunu da yaparız. Düzenleyin binderlarımı. Size bir fotokart binder turu yaparım. Tek fark ikisi arasında bunun içinde gelen bunlar hediye gelmişti şeyleri. Bu yine içinde gelmişti bu dörtlü iç sayfaları. Ama bununkiler o kadar kaliteli ki ve arkalı önlü koyabileceğiniz şekilde çift taraflı. Aslında bunda da çift taraflı yazıyordu ben yanlış hatırlamıyorsam. Ama bu çok ince, yani o kadar ince ki ve çift taraflı değil. Yani sadece önden konulabilir. Çift taraflı değil. Hani o açıdan bunun eksileri biraz bana daha fazla geldi. Ama böyle süslemek, daha kişiselleştirmek açısından da bu makaronlar iyi. Bir de hacim de çok alırmış gibi. Bu biraz daha sınırlı gibi. Ama mesela bunun içindekiler de çok kalındı. Neyse, bu binder mevzusunu daha fazla uzatmayacağım. Zaten fotokartlarımı düzenlediğimde size bir fotokart turu çekerim. Ama bazen onu buraya değil de TikTok'a da çekebilirim diye düşünüyorum. Belli olmaz.
Ne yapacağım belli olmaz. Şimdi gelelim bunlara. Bunlar yani bayağı ıvır zıvır. Torbanın içinden böyle şey, ne gelirse çıkarıp bu geldi falan diye yapacağım. Bu arada bu sipariş iki siparişin birleşimi hani. Şimdi önce şunlar geldi. Madem öyle bunlardan 4 çeşit almıştım. Hepsini göstereyim. Bunlar için istediğim bir şey vardı. Umarım öyle gelir dedim ve bir tanesini ben böyle ucundan açmıştım ve gerçekten öyle geldi. Şimdi hemen hızlıca da göstereyim. Şimdi ben bunlarda şeyi seviyorum. Normalde bu washi'ler şey oluyor ya, bir yapışıyor yani, yapışkanlı, arkası yapışkanlı oluyor. Ama bunların bazıları şöyle oluyor. O yapışkan detayı siz kendiniz çıkarıyorsunuz. Demek istediğimi anlatabildim mi bilmiyorum. Ben de bu patili şeyimi kırdım. O yüzden zorlanıyorum birazcık. Şimdi demek istediğim şeyi anlatacağım. Şimdi normalde şunu çıkarttığımızda şurasını, bunun arkası kendinden yapışkanlı oluyor ve direkt yapıştırıyoruz ya. Bu işte öyle değil. Yani bu benim sevdiğim gibi. Mesela şunun arkası şu an yapışkanlı değil. Yapıştırırken kendimiz istediğimiz kadar kesip sonrasında yapıştırabiliyoruz. Bu özelliğini bunun çok seviyorum. Böyle olanları. Böyle onu umut ederek almıştım. İnşallah öyle gelir falan filan diye. Ve öyle geldiği için beni mutlu etti bu. Böyle çok tatlı bitkili desenleri var. Bunların hepsini açmayayım diyorum. Çünkü gösterecek başka şeyler var. Bu daha böyle sarı beyaz tonlarında olanlardı. Bu da aynı şekilde daha böyle papatya deseni olanlardı. Sonra şunlar pembeli, mavili, yeşiller ve daha çok sakura dönemleri. Böyle Mart, Nisan gibi ajandalarımda bunu kullanırım. Bu da daha çok böyle mor tonları olanlar. Yani ne kadar bitki sticker'ım olursa olsun bana yetmiyor gibi geliyor. Çünkü bitki sticker ya her yere oluyor yani. Çok seviyorum bitki stickerlarını. Zaten bir sürü bitki sticker'ı almışımdır muhtemelen. Sonra Bunu da böyle detaylı açayım mı açmayayım mı karar veremedim ama böyle kenarından hızlıca yırtıldığı için göstereyim. Şöyle film olanlardan aldım. Bunları özellikle böyle büyük büyük olanlarından seçmeye çalıştım. Çünkü bir yerde şey görmüştüm. Bu fişler var ya, bir yerde yediğimiz, içtiğimiz, aldığımız şeyleri işte journallarımıza falan yapıştırıyoruz. Bunları yapıştırırken işte o yazılar silinmesin diye bir yerde mi gördüm, okudum, izledim bir şey işte. Bunları yapıştırdıklarında zaten olmazsa da her şekilde kullanılır da bunları yapıştırdıklarında böyle güzelce o hem görüntü güzel oluyor hem de onlar silinmiyor yazıyorlardı ya da işte videosu vardı. O yüzden bir tane böyle bir set aldım. Öyle. Şimdi gelelim başka bir şeye. Şu fontta şunlar çok hoş duruyor. Bu şekilde harf stickerları ve bunlar kendinden kesimli sanırsam. Bir tane bunlardan aldım. Böyle bir rulo. Sonra şu rulodan aldım. Hemen açalım. Ben böyle deniz canlılarını, balıkları vesaire çok seviyorum. Bunlardan da aldım. Böyle bir mürekkep falan aldığında ya da bir şeyler aldığında, fotokart aldığında onlardan hediye eklemeyi de seviyorum. Böyle şunlar minik tırnak sticker'ı diye geçiyor sanırsam ama ben bunları minik bir böyle ajandalarda kullanmak için aldım. Bunlar da sanırsam sepete ucuz bir şey eklemem gerekiyordu ve o an onlardan almış bulundum gibi bir şey oldu. Sonra Zootopia fanları beni anladı. Onların tırnak stickerları böyle hafif kabartmalı. O yüzden ajandalarda, yani kabartmalı bir şey sevmiyorum çok ajandalarda. Ama çok hafif olduğu için ve minnoş olduğu için bu da ajandada kullanılabilir diye düşünüyorum. Sonra başka bir sticker, yani bolca sticker göreceksiniz zaten. Bu da mini deco sticker. Bunlara şeffaf olması ve böyle ajandalarda ya da bir şeyleri süslerken minik minik olmaları çok beni cezbetti. Şöyle Beyaz bir sayfa aradım da. Bir dakika. Evet, etrafta şöyle bir karton buldum. Şöyle göstereyim. Böyle hava durumu, kelebek, bitki, böyle birkaç tane göstereyim. Şöyle beyaz, siyah. Yani bu minik minik olması çok güzel. Çünkü minik bir şeyler arıyordum. Böyle bir set aldım. Sonra şunlar neymiş? Hemen bakalım. Açacağım. Açamadı. Heh. Ben bir Pokaço fanıyım. Bunu bilmeyen <laughs> kalmasın. Böyle Pokaço'lu ne varsa almak istiyorum. Sonra böyle çok tatlı, böyle hızlıca birkaç tanesini göstereyim. Böyle çok tatlı Pokaçolar aldım. Bir sürü. Zaten bir sürü Pokaçolu şey aldım. Onları göreceksiniz birazdan. Sonra biraz farklı bir şey bakalım. Hemen gösteriyorum. Çantama charm aldım. Böyle. Şunlar malzemeleri kaybolmasın. Şöyle böyle hem kış, karlı falan. Buraya fotoğrafı koyuyorsunuz işte. Bunu böyle kapatıyorsunuz. Oradan ID vesikalık fotoğraf işte buradan çıkıyor. Bunun ben yapılmış hallerini de bir şekilde bir hesaplarımda paylaşırım, yani görürsünüz. O yüzden beni başka hesaplarımdan takip edebilirsiniz. Yani Insta ve TikTok. Hepsinde adım aynı. Her <laughs> videoda söylemezsem olmaz. Sonra böyle kedolu bir şey almıştım. Bunu da açmıyorum. Böyle ucundan bakalım. Çanta charmlarına bir tane daha. Hazır alabiliyorken aldım. Çünkü yani bir de alamayacağız ve çanta charm. Bunun plastiği çıkıyor olabilir. Yani bu şey üstünde bir koruyucu var gibi. Yani umarım öyledir. Ama var gibi. Bu koruyucu çıkınca bu şeyler çıkar. Şöyle de bir şey var. Yine bu da ID fotoğraf, vesikalık fotoğraf koyup böyle çantaya asmalık. Onu da şöyle koyalım.
Bakıyoruz. Evet, ben ne demiştim? Ben bir Pokaço fanıyım demiştim. Başka Pokaçolar da var. Ya mesela Türkiye'ye böyle Hello Kitty serisinden bir sürü şey geliyor. Ama en az Pokaçolu olanlar geliyor. Bu da benim. Bunu da yetkililer duyun. Nasıl en az Pokaço getirirsiniz? Şöyle bu paketin içindeki kalan son üçlüyü açıyorum. Bunları da yine çok şey göstermeyeceğim. Bu da böyle soyut ve bitki temalı mavili bir seri almıştım. Şöyle. Bir tane böyle bir şey var. Sonra şunu göstereyim. Bu da Winnie the Pooh serisiyle ilgili. Şöyle. Bu şekilde. Sonra tabii ki de Stay dostlarımı düşündüm. Ve şöyle bir rulo aldım. Bir dakika. Zaten benim hediye olarak koyduğum şeyler bitmişti. Yani sadece kendime bir sekizli kalmıştı. Artık yeni siparişlere, fotokart alanlara bunlardan eklerim. Şimdilik diğer pakete geçiyorum. Onda da yani çok farklı bir şey yok bu arada. Hazır siteylikten bahsetmişken 8 dolardan böyle bir sticker seti vardı. Bundan aldım. Sonracığıma bakıyoruz. Evet, biraz farklı bir şey görelim. Bu damganın, damga nereden çıktı? Bu delgeçin büyük olanından da hazır sipariş verebiliyorken. Çünkü neredeyse bu alışverişin... Aa, burası niye böyle? İnşallah hatalı falan değildir bu. Şu an <laughs> zaten alamıyoruz arkadaşlar. Hatalı şey göndermediniz inşallah. Buna neyse, bununla ilgileneceğim. Bakacağım. Şimdi kilidi şöyle açılıyormuş. Ha değil, tamam. Ay bir an korktum. Hatta bir dakika. Hemen bir tane pul yapalım. Focaccia pulu yapacağız arkadaşlar. <laughs> Şöyle. Durun ya. Sığacak bir yere gelsin. Üşenmiyorum sizin için. Şurayı keseyim. Kenarda hallediyorum o işi.
Şimdiki yine olmadı. Yapacağım. O pokoçoyu yapacağım. Evet. Sinir oldum şu an. Evet. Şimdi yapıyoruz. Ya ben bunun diğerini de almıştım ama o gerçekten çok küçük. Yani o da güzel, o da okey. Ama böyle büyük olandan istiyordum ve bu daha büyük. Yani o küçük nerede? Yakındaymış Allah'tan. Yani bakın o çok küçük ya. Bu daha büyüğü en azından. Bir tane de büyük olsun yani. Çünkü bu siparişin neredeyse yarı fiyatına, bu aldıklarımın yarı fiyatı sadece burada bunu alabiliyorsunuz. Ha böyle bir saçmalık var yani ve şu an bizi buna şey yaptılar. Tabii ki ben ne yaptım? Yani almayacağım yani. Bütün uygulamalarımı sildim. Zaten bazıları silinmişti öncesinde. Ekstra sildim. Almayacağım yani. Neyse. Onları şimdi konuşmuyorum. Bu şey stickerlardan, bu fiş için bahsettiğim şeylerden böyle büyük büyük olanlarından özellikle yine birkaç tane daha aldım ikinci siparişte de. Sonra hepsini çıkarttım bu sefer. Tamam. Bir tane şöyle levitli cüzdan aldım. Böyle. <laughs> Çok komik, çok salak. <laughs> Şöyle minik bir şey. Böyle sen de buraya geç. Çakma olduğu aşırı belli oluyor ya. Çok hoşuma gidiyor. <laughs> Çok saftirik duruyor. Sonra birazcık ajandalarımıza ışıltı eklemeyelim mi diye düşünerek böyle ışıltılı stickerlar aldım. Çok mantıklı değil mi sizce de? Bence öyle. Sonra bir de ışıltı ekledik. Birazcık da kurdele falan ekleyelim diyerekten bu kurdele serisinden aldım. Sonra şu neydi? Şu da birazcık daha siteliğim belli olsun diye almış olduğum böyle ışıltılı. Ya kukkaya bakın. <laughs> Böyle. Birazcık bunlara da şöyle bakalım. Fam.
Böyle bir şeyler aldım işte. Sonra son iki şey de yine birbiriyle ilişkili olduğu için bir adet daha çanta charm'ı aldım. Ben çantalarıma charm takıp gezmeyi seviyorum. O yüzden alıyorken, çünkü burada bu kadar güzel tatlı charmlar satılmıyor. Bakar mısınız? Çok güzel değil mi ya? Buraya koyuyorsunuz işte fotoğrafı. Oraya bir tane lino falan koyarım. Böyle çok tatlı, ucunda yıldızı var, kırmızı, böyle takıyorsunuz. Mis gibi. Ve son olarak bunu aslında daha küçük hayal ediyordum. Daha büyük çıktı. Şöyle yıldızlı ucu var. Bu böyle, bu da aslında çanta charm'ıydı. Yani bunu böyle yarısı kadar falan hayal ediyordum. Ama bu büyük geldi. Bunu artık ne amaçla kullanırım bilmiyorum. Ama bir şekilde kullanırım. Bunu belki amacını değiştiririm. Çanta charm'ı yapmam yani. Çünkü bu kadar beklemiyordum büyük. Aslında küçücük. Bu da küçük bir şey yani. Ama işte mesela şu boy bir şey bekliyordum. Yani yarısı kadar. Ama hiç sorun değil. Bu da yenir. Güzel. Bu da böyle tatlı. Evet, Temu alışverişim buydu. Gerçekten incik cincik. Genellikle sticker olacak şekilde ne varsa almaya çalıştım. Özellikle böyle ya sikizolu ya da stay, şey <laughs> kafayı yedim. Ya da minik sticker ya da soyut stickerlar almaya çalıştım. Böyle her şekilde kullanabileceğim işte şunlardan falan almaya çalıştım. Ya da işte bu şey, şunlardan falan aldım. Çünkü hani bari alabiliyorken daha soyut ve her şekilde kullanabileceğim şeyler olsun istedim. Alışverişimiz buydu, son alışverişim. Yani umarım düzelir. Tekrar eskiye döneriz ya da daha da güzel olur. Diyeceğim bu kadar. Fazla bir şey söylemek istemiyorum. Ama şunu da söylemek istiyorum. Şimdi bir sürü fırsatçı olacak. Şimdiden bile başladılar 3 liralık şeyi 300 liraya satmaya. Yani bu da ne demek oluyor? Yapmayacağız yani, alışveriş yapmazsak bu da değişir diye düşünüyorum. Ama hala biz 3 üçken 300'e satılandan bile almaya devam edersek bu böyle devam eder yani. O yüzden ben telefonumdaki uygulamaları, alışveriş uygulamalarını sildim. Size de tavsiye ediyorum. Öyle. Alışverişim bu kadardı. O zaman görüşürüz. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi ve kanalıma da destek için abone olmayı unutmazsanız sevinirim.
Bir de benden istediğiniz videolar varsa, işte şöyle videolar da gelsin, böyle videolar da gelsin dediğiniz videolar varsa onları da yorumlarda belirtebilirsiniz. En çok neyi beğendiniz onu da merak ediyorum. Bir de bir şey daha diyecektim. Bir dakika. Bundan sonraki videoda dediğim gibi bir önceki videoda bahsetmiştim. Ocak ajandalarımı nasıl kullandım tarzında bir şey olacak. Yani öyle bir şey yapmaya çalışacağım. Umarım gerçekten olabilir. Çünkü dediğim gibi yoğunluğum çok fazla ama yapacağım. İnanıyorum. Tamam, daha fazla konuşmuyorum. Görüşürüz. Öpüyorum. Bay bay.